Selam dostlar, nasılsınız? Yine bir yolculuk peşindeyim. Buraları sizlere göstermek istiyorum. Yolda ilerlerken konuşmalar yapalım, muhabbet edelim. Yine yorumlarda da konuşabiliriz. Kaskı çıkaracağım dostlar, mikrofon kaskta. Biraz su içeyim, ondan sonra yola çıkıyoruz. Şu an motorun üstünde yolun keyfini çıkara çıkara ilerliyorum dostlar. Motor sürmek gerçekten sadece bir ulaşım aracı değil, bambaşka bir özgürlük hissi. Rüzgar yüzüne çarptığında manzara akıp giderken kafandaki tüm stres yok oluyor. Sizde de oluyor mu dostlar? Ben motoru sadece gitmek için değil, biraz da kendimi bulmak için sürüyorum diyebilirim. Çünkü yolda olduğunda düşünceler toparlanıyor, kafan rahatlıyor. Belki siz de bu videoyu izlerken o hissi biraz olsun alırsınız dostlar.
Arkadaşlar bugün gittiğim rota Balıkesir tarafı. Yol hem keyifli hem de manzarası güzel. Benim gibi motor meraklıları varsa yorumlara yazsın. Belki bir gün ortak bir sürüş yaparız dostlar. Arkadaşlar bu kanalda motorla yolculuklarımı, başımdan geçenleri ve biraz da günlük hayattan sohbetler paylaşacağım. Eğer hoşunuza giderse abone olup destek olabilirsiniz. Şimdi biraz yolun keyfini beraber çıkaralım. Hadi bakalım. Motor sürerken en çok hoşuma giden şeylerden biri de her anın farklı olması. Mesela araba sürerken çoğu zaman aynı şeyleri görüyorsun. Benim arabam da var dostlar, biliyorsunuzdur. Ford Focus. Camdan bak, radyo aç, trafik çek. Ama motorda öyle değil. Yolun kokusunu alıyorsun, havayı hissediyorsun, her virajda başka bir heyecan yaşıyorsun. Şimdi önümde güzel bir viraj var. Biraz yavaşlayıp tadını çıkaracağım. Bu arada siz de izlerken kendi motor hayalinizi düşünün. Belki bir gün siz de böyle yolda olursunuz dostlar. Benim için motor sadece hız değil, aslında en çok huzur demek. Mesela işten çıktığında kafan dolu oluyor ama kaskı takıp yola çıktığında tüm o düşünceler geride kalıyor. Yani dostlar motor biraz da terapi gibi bir şey. Bu yolculukta ara ara durup manzarayı da göstereceğim. Belki kahve molası da veririz beraber. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir füze işareti bırakın dostlar. Kimler motor ruhunu gerçekten seviyor görelim. Hadi bakalım şimdi biraz da yolun keyfini sessizlikle çıkaralım. Şimdi motor sürerken bir şey fark ettim dostlar. İnsan motor üstünde kendini film yıldızı gibi hissediyor. Ama bir durakta inince anlıyorsun ki aslında sadece terlemiş bir <laughs> adamsın. Ama olsun. Bu hissi hiçbir şey değiştirmez. Motorun bir güzelliği de şu. Mesela arabada camı açarsın, saçın uçar falan. Motorda öyle değil kardeşim. Zaten rüzgar seni bedavadan fönlüyor. Kuaföre para <laughs> vermeye gerek yok. Bu arada motorun sesi var ya, sanki seninle konuşuyor. Gazı açınca hadi bakalım Taygun biraz daha bas diyor. Frene basınca hop sakin ol diye uyarıyor. Yani motorda tek başına değilsin, resmen yol arkadaşı. Bir de şu şöyle bir durum var. Benzin fiyatlarını görünce hepimiz üzülüyoruz. Ama motor üstünde gidince düşünmüyorsun bile. Hele yüz yirmi beş cc olunca yüz kilometrede iki litre yakıyor dostlar. iki on, iki otuzda değişiyor tabi. Tabi bu hissettiğin keyif harcanan parayı unutturuyor. Fazla bile olsa. En kötü ihtimal eve biraz geç git, akşam yemeğinde ekmek parası yap ama o yolu yapmış ol değer. Neyse arkadaşlar, birazdan mola vereceğim. Çay içmeden motor yolculuğu olmaz. Siz de çaycı mısınız kahveci mi? Yorumlara yazın, konuşalım dostlarım.